Uzman Doktor Mehmet Kozan, Özel Bağlar Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev almaktayım. Diyabet şeker hastalığı olarak geçer. Şeker sabah açlık kan şekerimiz 126'nın üzerinde olması en az 2 defa. 3 aylık hemoglobin A1C değerimizin kan şekeri ortalamamızın 6,5'un üzerinde bir haftalık arayla bakılması veya rastgele baktığımız kan şekerinin 200'ün üzerinde olmasıdır. Diyabetik ayak diyabet hastalarında, şeker hastalarında ayakta ülserle başlayan ta kangrene ve ayak amputasyonuna, ayak kesilmesine kadar giden bir durumdur. Toplumumuzda diyabetik ayak diyabet hastalarının %6'sında görülür. %1,5'a kadar diyabetik ayak gelişen hastalarda amputasyon, uzuv kesilmesi, bu parmak kesilmesi olabilir, ayak kesilmesi olabilir. Ayağımızda yanma, karıncalanma, üşüme, ağrı, tırnak deformiteleri, çark ayağı dediğimiz ayak yapısında tamamen eklem deformitesiyle giden bazı durumlarla kendini gösterir. Ayak kanlanma bozukluğunu nasıl anlarız? Ayağımızda üşümeyle, el sırtıyla ayak sırtımıza dokunduğumuz zaman daha şey olur. Bu arteriyel atar damarlardaki tıkanmayla kendini gösteren bir durumdur. Diyabetik ayak oluşumunda çoğunlukla her iki durum bir arada olur. Nöroiskemik deriz biz buna. Öncelikle günlük ayak muayenemizi kendimiz yapacağız. Ayaklarımıza, topuklarımıza, ayak tabanlarımıza, parmak aralarımıza ve tırnaklarımıza dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor. Günlük olarak ayaklarımızı yıkamamız gerekiyor. Ayaklarımızı yıkadıktan sonra ayak kuruluğuna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ayak parmak aralarının kuru olması bu açıdan çok önemlidir. Sigarayı kesmemiz gerekmektedir. Sigara kesinlikle diyabetik ayağın düşmanıdır. Hem kanlanma bozulması açısından hem de nöropatinin kötüye gitmesi açısından sigarayı kesmemiz gerekmektedir. Kan şekeri regülasyonu, kan şekeri düzenlenmesi çok önemlidir. Kan şekeri düzenlenmesi için hekimimizin verdiği, size önerdiği tavsiyelere harfiyen uymanız gerekmektedir.